Özellikle Irak'taki gelişmeleri de biz buradan ayrı göremeyiz. Bakın oradaki Türkmen bölgeleri boşaltılıyor. Hükümet Türkmenleri buraya çağırıyor, Türkmen temsilcilerini. Onları azarlıyor. Onlara yarı tehdit, yarı vaat bir takım şeyler söyletebilir. Ama biz gerçeği biliyoruz. İşte en son e, Irak Türkmen Cephesi Yönetim Kurulu üyesi ve milletvekili Maruf Selim'in açıklamalarını duyduk. Ne diyor? Ezidiler kadar Sincar Dağı'nda Türkmenler de var diyor. Niye Türkmenler gündeme getirilmiyor? yüz bine yakın Türkmen güneye göç etmek zorunda kaldı diyor. Yani Türkmen bölgeleri boşaltılıyor. E niye seyrediyor e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti niye seyrediyor bunu değerli arkadaşlar? Bak Amerika seyretmedi. Değil mi? Nasıl vurdu IŞİD'i? Biz niye seyrediyoruz? kırk dokuz rehineden dolayı mı seyrediyoruz? Niye verdin rehineleri? Bunun bedelini ödeyeceksin. Niye verdin rehineleri? Rehineleri hükümet verdi. Ben açıkça söylüyorum. Hükümet verdi rehineleri. Nasıl verdi? Öngöremedi. Bir gün sonrasını öngöremedi. Yani IŞİD çıkmış Suriye'den Musul'a doğru yürüyor. Sen konsolosluğunu boşaltmıyorsun. Adamın oraya geleceği belli. O zaman benim aklıma iki ihtimal geliyor, milletin aklına da. Ya bunu anlaşmalı yaptın ya da öngöremedin. Yani iki şekilde de hangi sebeple olursa olsun bedelini ödeyeceksin.